Arkadaşlar günaydın. Soğuk bir İstanbul sabahından, sabah sekiz on kadranla gözüküyorsa eğer, bir video çekeyim dedim. Bu videonun konusu da hem alacak arkadaşların bir fikir edinmesi için hem de YouTube'da boş boş dolaşırken bugün ne izlesem ya yemek yerken merak uyandırdığı <laughs> bir video olabilir diye düşündüm. Evet, duydunuz sesi arkadaşlar. Bugünkü konumuz mikrofon. Bu mikrofon, neyse dur, itici olmayalım daha. İkinci videodan itici olmayalım insanlara. Mikrofon arkadaşlar, D J I Mic Mini. Bugünkü konumuz bu olabilir. D J I Osmo Action beş Pro kamera kullanıyorum ben şu anda. Görüntüleri bu kamera üzerinden izliyorsunuz. Ee, benim ilk videoda da videoda zaten bahsetmiştim. Ses kısmını çözememiştim. Sesi intercom'un mikrofonundan telefona kaydedip edit yaparken de, e, şey yapıyordum. İkisini matchlemeye çalışıyordum, birleştirmeye çalışıyordum. Öyle yapınca da işte dışarıdan çok fazla rüzgar sesi, e, motorun egzoz sesi hiç duyulmuyordu. Yani motorun sesini duyamıyordunuz. O yüzden ben de dedim ki, yani aslında şeyi düşündüm. Ben bu kanalı izliyor olsam bu şekilde izlemem dedim. Hani benim sesim okey, en azından düzgün geliyor, düzgün anlaşılıyor ama bir motovlog olduğu için ve motor sürdüğüm için motor sesinin olmaması benim hoşuma gitmedi çok. O yüzden dedim ki nasıl çözebilirim bu konuyu en hızlı bir şekilde? Ufak bir araştırma yaptım. Kablosuz bir şekilde Bluetooth'la, Bluetooth mu artık wireless mi nasıl oluyor ya? Wireless zaten <laughs> kablosuz demek de, yani Wi-Fi üzerinden mi Bluetooth üzerinden mi kameraya bağlanıyor bilmiyorum. Ee, kablosuz bir şekilde kısaca mikrofonlar kameraya bağlanıyor. Mikrofonlar dedim fark ettiyseniz. Ee, çünkü ben Mic Mini'nin ikili olan paketini aldım. Hani tekli satılıyor mu bilmiyorum ama benim aldığım iki tane mikrofonlu olan paketi. Bir tanesini kaskın içine koydum şu anda. O benim sesimi kaydediyor. Bir tanesini de motorun sesini kaydedebilsin diye şu şekilde duyduğunuz üzere arka taraflara bir yerlere koydum. Nereye koyduğumu söylemeyeyim ya. O kadar da olmasın. Sonra şey olur.
Ee, ne denir? Rakiplerimiz şey olmasın, öğrenmesin. <laughs> Rakibi kimse artık. <laughs> Göt cebime koydum ya. Arka sağ göt cebimde şu anda. Egzoz sağda olduğu için oraya koydum. Hem en azından, e, şey olmasın. Rüzgar sesi gelmez. Hem de sadece egzozun sesini rahat bir şekilde alabilirim. Hem de düştü mü, düşmedi mi işte şey, klipsi de tutturan insanlar var çünkü böyle montunun, ceketinin arkasına vesaire vesaire. O yüzden göt cebime koyayım dedim ben de. Farklılık olsun. Bu videoyu çekmeden önce ufak bir deneme yaptım ve gayet güzel geliyordu sesi. Hem egzozun hem benim. Egzoz benim sesimi bastırmıyordu. O kadar da kötü bir yerdeyim ki egzozu rahatlıkla dinletebilecek bir yer değil ve çok üşüdüm şu an. Çok üşüdüm yani. Dün acayip yağmurluydu İstanbul'da cumartesi günü. Bugün pazar. Bugün yağmur göstermiyor ama hava cidden çok soğuk. Yani güneş bile çıkmadı, saat dediğim gibi sekiz on üç. Saatleri de ileri mi geri mi artık ne yapıyorduk? Alıyor muyduk? Sarıyor muyduk? Onları da yapmıyoruz çok uzun süredir. Unuttum yani o yüzden ne yaptığımızı. Evde olmayınca sıkıntı. Uf, çok güzel sesin var motor senin ya. Öyle bir başlangıç yapayım dedim en azından. Ee, yani kurulum videosu falan çekmedim. Kutu açılışı da yapmadım. Yani ben öyle bir kanal değilim çünkü. Ama sadece şey yapmak istedim. Böyle bir ikili düşünen arkadaş var ise D J I Osmo beş, D J I Osmo Action beş Pro. <laughs> Ya bu isimler de abi nereye gidiyor ya? İşte iPhone'un Ultra Plus, Air bir şeyler, böyle bir sürü uzun uzun isimler. Bunu telefonlar yapıyordu önceden. Şimdi artık araba markaları da yapmaya başladı. Mesela Chery'nin arabaları var. Tiggo Plus, Tiggo Max Plus falan böyle. Aynısı, aynısı şu an bu kamera için de geçerli. beş Pro. Lan zaten beşin düzü yok ki. Pro'su niye var? Hani beş olsun, D J I Action olsun bir tane beşi. Yanına da bunu Pro olarak çıkar, ne bileyim farklı bir özellik ekle. Ama sen direkt beşi, beş Pro'yu çıkarıyorsan ne anlamı var yani? dörde ayıp değil mi? O zaman dört Pro olarak çıkarsaydım bunu. Ne bileyim. Vardır bir bildikleri.
<laughs> Neyse, D J I Action, bak ismi de o kadar uzun ki söyleyemiyorum. Yani herhangi bir şeyini unutabiliyorum. D J I Osmo Action beş Pro kameram ile D J I Mic Mini mikrofonları matchledim şu anda. Ve sesleri artık bu mikrofonlar üzerinden alıyorum. Siz de o şekilde duyuyorsunuz. En azından dediğim gibi fikir sahibi olursunuz siz de. Almalı mıyım, almamalı mıyım? Ufak bir araştırma yapmıştım bununla alakalı. Çok çok ucuz modeller var. Hani cidden çok ucuz. beş yüz altı yüz liraya alabileceğiniz modeller var. Ama onların hepsini kabloyla bağlamanız gerekiyor. E ben de kabloyla uğraşmak istemedim. Bunun yağmuru var, çamuru var. Deliklerini açmak istemedim kameranın. Çünkü ucuz bir mal değil. Ben de çok zengin bir insan değilim. O yüzden kıyamadım aletime. Ya şey diyeyim, çok zengin bir insan değilim demeyeyim de şöyle diyeyim. Ucuz mal alacak kadar zengin değilim diyeyim. Çünkü bu mic mini'ler de ucuz değil. Ama en azından ucuz mikrofon aldığımdaki yaşayacağım problemler ve bununla yaşayacağımı düşünmüyorum. Umarım da yaşamam. Şu ana kadar gayet iyi gidiyor bence. Bunu ama yorumlarda siz de belirtirseniz diyeceğim de zaten kırk abonem var. <laughs> Ha, bu arada abone olmayı, <laughs> videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. <laughs> Ulan ya. Asla asla demeyeceksin. Ama birinci videoda bayağı bir abone geldi ya. Hani hiçbir şey söylemesem bile teşekkür ederim o arkadaşlara. Şu egzoz böyle gaz veriyorsun, birden elini gazdan çekiyorsun ve arkadan böyle pıt diye bir ses çıkartıyor. Çok çok hoşuma gidiyor o ses. Yine Gürpınar sahildeyim. Benim mekandayım. Ve çoğu videoda burayı göreceksiniz. <laughs> Sanırım inceleme videosu çekersem ya da şey yaparsam. Böyle bir cihaz, yeni kamera alırım falan filan. Onun incelemesini büyük ihtimalle buralarda çekerim. Çünkü evime en yakın çekim yapabileceğim yer burası. Bakın insanlar ne güzel koşuyor burada. Sanırım bugün de bir koşu etkinliği varmış. O kadar alakam yok ki. Sadece bir etkinlik olduğunu biliyorum. Ama gerisini bilmiyorum.
Şimdi motorun bir incelemesini çekeceğim. İnceleme videosunu. Ama bu inceleme videosu şey olmayacak. Böyle detaylı bir inceleme videosu olmayacak. Bir kullanıcı gözünden bu motor, yani dört yüz elli C L C nasıl bir motor? Alınır mı, alınmaz mı? Ne gibi sıkıntıları var? Bir kullanıcı olarak benim fark ettiğim sıkıntıları, problemleri anlatmaya çalışacağım. Öyle para, C F Moto'dan para almış bir YouTuber edasıyla anlatmayı sevmem. Çünkü ben bunu kendi paramla aldım, cebimdeki parayla, bir sponsorluk vesaire yok. Neyse ya, mikrofon incelemesi dedik burada, ben neler, yine çenem durmadı. Görüşürüz hadi. <laughs> Bay bay.